Na... Aa, ay Peker'cim buranın haline niye yırttın gazeteleri yine?
Ya sayfayı açamayınca sinirleniyorum işte. Öyle atıyorum.
Nazlı! Na Nazlı çıktı mı yoksa? Nazlı?
Nazlı yok, uyuyor şurada. Aa, yok. Çıktı herhalde.
Aman dalga geçme. Ay kızın hırkasını verecektim bak. Of, hep böyle yapıyor bu çocuk. Ay şuna bak. Ay bu kız ne zaman büyüdü ha Pekmezim, ne zaman büyüdü şuna bak. <laughs>
Kazık kadar oldu be. Bir de aklı büyüse, he? Ona verdiğim bu dershane paralarıyla hani parayı biriktirsem yemin ediyorum tam teşekküllü bir kampüs üniversite kurardım ha. Ha?
Abartma canım. Gençlik işte. E o da genç. Ne yapacaksın? İnsanın aklı birazcık havalarda oluyor. Normal yani.
Ya bizimkinin de aklı böyle havalarda değil, atmosferin dışına çıkmış artık, böyle dolaşıyor. Oo, ayrı bir dünya.
Abartma abartma. Ay Peker. Ay biz de gençlik bir zamanlar ne güzeldi değil mi? Ay ne çılgınlıklar yapardık hatırlıyor musun? Ha?
Ha tabii ya.
Ne kadar güzel.
Evet evet. Ya ne ne günlerdi be. Ya sen işin ciddiyetinde değilsin. Ya ben bu kızın önüne bu yandaki bekarlar çıkacak da başımıza bir iş alacağız diye korkuyorum.
Ee, bak ne diyeceğim sana. Bugün dershaneye ek. Bir yerlere götüreyim seni.
Olmaz.
Niye?
E babam haber gider hemen. Zaten iki senedir kazanamıyorum diye çok kızgın bana.
Tamam. O zaman dershaneden sonra eve girmeden önce bana uğra. Çocukları da sepetlerim. Baş başa kalırız. Sohbet ederiz. Nazlı, eve bir küre yaptırmışım. Bir görsen. Süper ambiyans oluyor. Ha?
E, olmaz. Hem seni o kadar iyi tanımıyorum.
E işte daha yakından tanırsın. Hadi.
<laughs> Çok şekersin. Ama olmaz.
Anladım. İleride evlenip çocuklarımız olduğunda onlara babanızla ilk tanışımda pek bir naz yapmıştım. Aylarca peşimden koşmuştu demek istiyorsun değil mi?
Ya böyle şeyler söyleme, çok şekersin.
Şimdi kızımızı bir kenara bırak. İkimiz evde baş başayız. Ha?
Hı.
Başka bir şeyden bahsediyorum ikimizden.
Mesela.
Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ne o ne?
Nazlı'ya hamile kaldım. Geceyi hatırlıyor musun?
Hamile.
Ha?
Hmm, tam tam hatırlayamıyorum da bir dakika ya, ben bu konunun gittiği yeri pek sevmedim ya.
Aa, gel sana hatırlatıvereyim şurada. Bırak elmayı, sonra beraber yeriz ha?
Bir dakika bir dur. Ben şu koridora bir bakayım. Bizim kızın yolunu çocuklar kesmiş mi kesmemiş mi? Lan aşkım.
Ay ama bırak şimdi onları.
Oh Allah'ım. Aferin. Gitmiş.
Pekala bebek. Adın Nazlı. Elbette naz yapacaksın.
Allah.
Ay.
Günaydın Nazlı Hanım.
Günaydın Mahsun.
Şey, dün verdiğiniz testleri ben çözdüm de.
Nasıl ya? Ya e, bu ödevlerin daha iki günü vardı. E neden bu kadar acele ettin ki?
Ya ne olacak ki Nazlı Hanım? Sorun değil. Gece dört olmadan hepsi bitti gitti bitti zaten.
Ya çok tatlısın. Ama dershane hocası da azıttı canım. E bu kadar ödev verilir mi?
Ya Nazlı Hanım ziyanı yok, ziyanı yok. Varsın versin. Bizim kapımız burada. Siz ne zaman dara düşerseniz söyleyin bana, ben yardıma hazırım.
Çok şekersin.
Yuh. Aman Nazlı Hanım. Estağfurullah.
Bu ne biçim bir pisliktir abi ya. Anasını ağla.
Pazar yerine döndü ortalık.
Nazlı günaydın.
Günaydın Erdoğan.
Etek çok yakışmış. Kendine güvenen kadınları severim. Açık fikirli olurlar.
Tamam. Kız gitmiş.
Ah geldin mi? Gel canım gel.
Ha, geliyorum bir dakika. Oo, bir sandviç.
Bekliyorum. Ha, ay. Yatak odasına mı? Geliyorum canım. Peker.
Yok yok ben öyle spor yapıyorum aşkım.
Yakalayacağım seni, gel buraya.
Erdoğan, sen bugün yatağın dayak isteyen tarafından kalkmışsın. Niye haber vermiyorsun? Nazlıcığımla konuştuğunun farkında mısın?
Ya tamam mı ya? Yengemiz olur bir yerde.
Hmm.
Ee, Nazlı yenge.
Efendim Erdoğan.
Dershanede kız arkadaşlarından şöyle hayatın anlamını kavramış, felsefesi olan erkeklerden hoşlanan biri var mı?
Tamam Erdoğan. Eğer öyle bir kız varsa senden uzak ara koşmasını söyler Nazlı, hiç merak etme.
<laughs> Ben şimdi normal, klasik, sıkıcı bir erkek olsam bundan etkilenirim ama başka bir adamım ben.
Ha.
Hayatın manasını çözdüm ben.
Erdoğan, şimdi sana burada bir düğüm atarım. Değil hayatın anlamı, hayatın manası gelse çözemez seni. İki dakika konuşturtmadın ya.
Neyse, buranın havası kaçtı. Ben içeri geçip personal trainingime devam edeyim. Malum bu adeleler karpuz gibi yattığı yerden büyümüyor. Görüşürüz Nazlı.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Allah korusun.
Aşkım sen bakma bu çakma Rambo'ya ya. Dört yıl önce böyle bir sarhoş kızın tekini bu tür laflarla birazcık gülümsetti. Ondan beridir şansını deniyor işte. Salak.
Ay neyse, sizde de uyum olmaz. E ben gidiyorum.
Ha.
Hoşça kalın.
Güle güle bebek. Eğer beni merak edersen seni tam burada özlüyor olacağım. Ulan az kalsın unutuyordum ya.
Yahşi cazibe. Yahşi
Cazibe. Hey, hey, hey. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için sen.